Şimdi buradaki bu fiyatlardaki dalgalı, dalgalanmanın sebebi ya da değişik fiyatların olmasının sebebi şu. Fındıktaki buruşuk oranı çok olan, kahverengi kokarca zararlısından kaynaklı çürük olanı yüksek olan fındıklar var. Yani bunların bir kısmı hem randımanı düşük hem de e, çürük fındık. Kalitesiz, vasıfsız fındık durumunda. E, fındık fiyatları belirlenirken elli randıman üzerinden belirleniyor. Her artı randımana da, her eksi randımana da artıysa yükselerek, eksi ise düşerek fiyat veriliyor. Bu bahsettiğiniz işte seksen liraya, doksan liraya e, alınan veya fiyat verilen fındıkların önemli bir kısmı düşük randımanlı ve çürük oranı yüksek fındıklar. Bu sebeple düşük fiyatlarla fiyatlandırılıyor. Tabii burada e, yanlış olan bir durum yok. Randıman e, değeri üzerinden biçilen randımanlar var. Burada üreticimizin dikkat etmesi gereken değişik yerlere randıman yaptırsın. Sadece bir yere randıman yaptırarak e, randımanını tespit etmeye çalışmasın. Randımanın tespiti de çok zor bir değil. Üreticilerimizin önemli bir kısmı randımanın nasıl yapıldığını, nasıl alındığını biliyor. Değişik tüccarlarda yaptırarak randımanını tespit edebilir. Diğer taraftan asıl önemli olan ve üreticimizin mağduriyetine sebebiyet veren, ilimize dışarıdan, ilçemize dışarıdan gelen, bunların önemli bir kısmının da Düzce tarafından geldiğini tespit ettik. Ellerindeki hileli kantar dediğimiz uzaktan kumanda yöntemiyle eksik tartım yapabilen kantarlarla üreticimizi aldatıyorlar. Bu aldatma sırasında piyasa fiyatlarının üzerinde üreticiye fiyat verip kantarda çaldıklarıyla da kâra geçiyorlar. Biz değişik vesilelerle yaptığımız her toplantıda, üreticilerimizle her bir araya geldiğimizde basın yoluyla üreticimizi uyarmaya çalışıyoruz. Sizin vesilenizle de buradan üreticilerimize bir kez daha seslenmek istiyorum. Bu hırsız tüccarlara aldanmayın. Yüksek fiyat vererek malınızı çalmaya, bu yönde sizi kendilerine mal satma konusunda heyecanlandırmaya çalışıyorlar. Hani ağza bal sürmek dediğimiz bir tabir var ya. Dolayısıyla bunlara karşı uyanık olalım. Piyasada oluşan fiyatlar belli. Şu an piyasada elli randıman için yüz beş ile yüz on lira arasında değişen fiyatlar var. Fabrikalarda şu an e, fabrika teslimi faturalı yüz on beş lira civarında bu fındığı alıyorlar. E, dolayısıyla dışarıdan gelen bir e, fındık alıcısı piyasa fiyatlarının üzerinde bir fiyat verip de e, fındığınızı almaya çalışıyorsa bunu sorgulamak lazım. Malımızı önceden tartalım en azından. Malımızı tartar ve Malımızın kaç kilo ettiğini bilirsek, randımanımızı önceden kendimiz yaptırır ve randımanın ne olduğunu tespit edersek malımıza sahip çıkarız. Birilerinin bizi aldatmasına, malımızı çalmasına izin vermemiş oluruz. Sizin vasıtanızla bir kez daha üreticilerimizi de bu yönde uyarmak istiyorum.